Bugün ne yiyeceğiz?
İmdadınıza yetiştim.
Bugün bunları mı yiyeceğiz?
Bekar ev oğlum, bununla idare et şimdilik. Dışarıdan söyleriz. Evet, hepiniz hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar yeni videomuza. Ocağımız kurudu resmen. Aldığım şeylerden İrfan ve İmran'ın haberi yoktu. Bazıları o yüzden sürpriz kutu olacak. Diğerleri zaten görünüyor. Bunların kutusunu açacağız. Şimdi bunlar böyle bir dursunlar. Fusion Boost'la başlayacağım şöyle. Mor renkli bir aracımız. Oo güzel ha. Üst tarafı plastik. Şurada motor çıkıntısı var. Alt tarafı demir. Nikelaj aynı zamanda. Yaldır yaldır. Tekerleri klasik. Her zaman gördüğümüz tekerlerden. Üzerinde 68 yazısı mevcut şurada. Sağda solda. Üstünde de yine aynı şekilde. Yan tarafında 68 yazıyor. Üst tarafında da 89 yazıyor. Yoksa şöyle mi bakmamız lazımdı?
O zaman da yine
Evet.
Evet, böyle bakmamız gerekiyor. İlk arabamız böyle. Fazla incelemeye gerek yok. Bunu böyle koyuyorum kenara.
İkinci arabayı ben açacağım. Ford Mustang GT Concept. Açıyoruz şimdi.
Maşallah alıştın ha. Çözdün bu işi.
Açıyorum ben. Burada tamponu var. Farları boyanmamış. Izgaraları içeride bayağı. Üstte mavi camları var. Tepe lambası var. Tekerlekleri gariban jantı. Biri büyük biri küçük, iki ekmek almış. Arka tarafında far gibi yerleri var. Ondan sonra burada motor çıkışları var. Plakalık var. Burayı da yine puding gibi böyle batırmışlar. Bu arabamız da böyle.
Şimdi bunu koyduk buraya.
Bazen netlemiyor.
Fusion Boost'ayla ekip otomuzu buraya koyduk. Dodge Charger SRT. Hot Wheels Rescue serisindenmiş kendisi. Hemen aracımızı açtık. Mavi bir araç. Vallahi kutudan çıkartınca daha şekil göründüğünü fark ettim ha. Jantlar o biçim. Beyaza boyanmış. Rengi zaten beni benden aldı. Mat, lacivert. Turuncu camlar yakışmış. Aracın üstünde yine böyle bir tepe lambası. EMS yazısını görüyoruz. Yan tarafında da yine EMS yazısı var. Üstündeki şeritler, boyalar gayet güzel. Hoş görünüyor. Ön tarafında bakıyorum far detayı yok. Izgara detayı gayet güzel olmuş. Arka tarafına bakıyoruz. Yine arka tarafında stopları boyanmamış. Plakalık var ama boyanmamış. Bu da böyle güzel bir aracımız. Benim çok hoşuma gitti vallahi.
Son aracımızı da ben açıyorum. Corvette C6R mavi arabamız. Arabamız da bayağı ağırmış. Farları bayağı büyük. Burada içeriye doğru hava herhalde giriyor. Artık bilmiyorum neyse o. <laughs> Burada Corvette'in amblemi var. Burada büyük bir spoilerımız var. Üstten çizgili. Yine bunun jantları biri büyük biri küçük. Stop detayları yok. 4 tane de egzoz borusu var.
Ama rengi falan efsane ya. Çok güzel görünüyor. Bence çok etiket bir araba. Buna birazcık şöyle detay kalemiyle stoplarını boyasak, şöyle plakalığını boyasak 10 numara olur. Şunu kenara koyalım. Arabalarımız şu anda bu kadar. Biz Allah kahretmesin bunlar ne kadar güzelmiş dedik.
O üstleri.
Girdik bu işin içine ama figür işi beni batırır. Yemeğe yemek yok. Bunları da Şok Market'te gezerken buldum. Hot Wheels araştırırken Velociraptor'u buldum. Hemen açalım Velociraptor'u. İlk çektiğimiz videoda Indominus Rex'ti değil mi?
Aha, Indominus
Indominus Rex bonustu o. Bunlar bonus değil. Bonuslarımız farklı. Mavi Velociraptor'u görüyoruz. Bunlar evcil.
Pis pisi deyince geliyorlar.
İkinci dinozorumuz da Cartonaurus. Kartondanmış. Şimdi açtık dinozorumuzu. Kırmızı dikenleri var bayağı, kuyruğundan kafasına kadar.
Üçüncü dinozorumuz Tyrannosaurus Rex. Yani kısaltılmış T-Rex mi?
T-Rex.
<laughs> Yeşil T-Rex mi olur ya?
Maydanozlu suyun içine girmiş, yıkanmış.
T-Rex'imiz de bence hoş duruyor yani. Sırada
Tyrannosaurus.
Yansıyor biraz.
Tyrannosaurus. Tyrannosaurus.
Tyrannosaurus.
Tyrannosaurus mu?
Ne bileyim, salladım.
Oğlum ya.
Ya sen hadi ya.
<laughs> Dur dur şunu bir daha baştan.
Ya.
Tyrannosaurus mu artık? Dinosaurus mu? Nedir bunun adı? Ben bilmiyorum. İrfan ne?
Ne yazıyor sor.
Dinozor.
Sen de bilmiyorsun. Açıyorum. Oo. Çok havalı duruyor ha. Arkadaşımız dilenci galiba.
Evladım, çocuklarım, çocuklarım hasta. Eve ekmek alamıyorum evladım.
Ben bunu kendi rafıma koyacağım. İrfan, müsaade var mı?
Var.
Evet, geldik bugün yaptığım saftirikliklerden birine.
Ben açayım, ben açayım. Heh. Şöyle bunun yumruğu da açık böyle. Ay.
Bunların bir konsepti varmış. Konseptlerinin adı ne biliyor musunuz?
Ne?
Ağzını kırarın konsepti. Bak.
<laughs>
Ben de Joker'i çıkartayım kutusundan da.
Bunda yine bayağı detaylı.
Ağzını kırarın. Kimse benden iyi oynayamaz. <laughs> Batman'in kankası. Evet. Batman'in kankasını da açıyoruz şu anda. Robin kendisi.
Papa.
Bunlar da benim rafımda yerini alır. Hadi aç. Allah. Yüzüstü düştü.
Hele Şükrü'ye.
Şu Batman'in birini bana versene ya.
<laughs> Yine düştü. Batman ortalığı dağıttın Batman ya. Şu aç, şu son Batman'i aç.
Bu Batman'imiz mavi.
Yeter. Yıkıldı her yer ya. Batman'i, Joker'i buraya koyarsan olacağı bu.
Bu Batman'imiz de mavi. Batman'in çizgi filminde oynayan Batman'imiz.
Hadi Tarık al birini, kapıştıralım hepsini. Al birini. Evet. İki yiğit çıktı meydane. İkisi de birbirinden merdane. Altta kaldım diye üzülme. Üste çıktım diye sevinme. Allah Allah illallah. Bitmedi. Bir figür daha var. Bunu şuraya koyalım.
<laughs> Ya ben de tam bitmesin diyecektim video.
Hediye paketine koydurmamız sebebi hediye olduğu için değil tabii ki. Çünkü çizilmesin diye. Zırhım olsun. Bugün var ya ne kadar param var hepsini verdim. Parasız kaldım, çulsuz kaldım.
Bisiklete bak be.
Woohoo!
Amma detaylı.
Metalmiş bir de.
Gri ve siyah kombinli, üzerinde suluğu da mevcut.
Oo.
Aynı zamanda tekeri de dönüyor.
Dönüyor tekerlekleri.
Vızır vızır. Çok şekil görünmüyor mu? En son kral bütün bunların hepsini silip.
Bunu ben açayım ama hepsini sen şey.
Bakın tamam, bunu İmran açıyor. Ne çıkacağını inan bilmiyoruz. İçinden sakız çıkacağı kesin.
Evet, şimdi kutuyu göster.
Ama direkt gösterdi zaten. Bütün sürprizi gitti.
Evet.
Kasada gördüm, merak ettim, aldım.
Bütün parayı harcamış harcamış 6,5 TL kalmış. Ne yapsam ne yapsam demiş. Bundan almış.
Bu mu yani? Ya Bu ne ya?
<laughs> Aha burada bir şey daha.
Bu ne abi ya? Tarık bu senin olsun Tarık, al. Al Tarık senin olsun şeker.
<laughs>
Ya bunlar ne şimdi? Kazıklandık, yemin ediyorum kazıklandık.
Tarık az çekil.
Kutuyu da hayvan kadar yapmışlar.
Başka bir şey yok mu?
<laughs> Yok.
Ya hayvan gibi kutunun içinden çıkana bak ya. Para tuzağı bu ya.
Zortlandık.
5 6 lira.
Üstünde yazıyor sürpriz gift yazıyor ya.
Bir şey diyeceğim. 6 liraya başka ne bekleyebilirsin?
Ya belki dedim figür çıkar içinden sandım ya.
Ben de öyle sandım da.
Kapat videoyu, tamam yeter.
Ama.
Dur dur.
Hadi görüşürüz bir dahaki videoda.
Şunu da yapak.
Görüşürüz, Allah'a emanet.